Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümde notlarımda neler var? Borsada çok ciddi bir düşüş var. Yüzde üçü aştı. Bu da üç ayın dibi görüldü denilebilir. Gerçekten e, çok büyük bir düşüş. E, borsa yatırımcısı bugün mutsuz oldu. Görünen o ki. Peki altına dönecek olursak yatırımcısını sevindirmeye devam ediyor. Altın her şeye karşı kazanmaya devam ediyor. Her şeye meydan okuyor. Doların gücüne de meydan okuyor. Peki daha nereye kadar gideceğiz? Hepsini konuşacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, e, sabah işte yeniden gözaltılar vardı. Yine biraz karıştı. Siyaset de karıştı. E, bunun borsadaki yüzde üç düşüşle bir ilgisi var mı? Neden yüzde üçlük düşüş? Gerçekten çok ciddi bir rakam.
Şimdi Ebru Hanım, e, son dönemde yapılan operasyonlar son derece enteresan ve insanların da epey kafaları bulanmış durumda. Çünkü çok enteresan isimler var. Gözaltına alınan otuz yedi kişi var. Daha önceden de gözaltılar vardı. E, başka şeyler oluyor. Bunun siyasi boyutu, ekonomik boyutu vesairesi, gerçek MASAK raporları falan bakıldıysa, e, peki şimdiye kadar neyde, neredeydiniz insanlar soruyor. Çünkü çok enteresan isimler var. E, AK Parti'ye çok yakın isimler var, partinin içinden isimler var. E, bu önümüzdeki günlerde daha çok tartışmalara neden olacak. E, ortalık çok tozlu ama bunlar da insanları tereddüt ediyor. Çünkü bu insanların bir kısmının halka açık şirketlerde yöneticilik yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla e, ortalık epey daha çok su götürür, çok tartışacak konular var işin içerisinde. Nereye kadar uzanır, kime kadar uzanır bilinmiyor. Dibi bilinmiyor. Bu da tamamen e, siyasetçiye güvensizlikten kaynaklanıyor. İşin özeti bu. Ama bu işler şeffaf yapılır da siyasetçiye güven olur da o ortamda yapılırsa başka bir tepki verirdi. Şimdi siyasetçilere sırf iktidar olarak demiyorum, bütün siyasetçilere güvensizlik oluştuğu için insanlar acaba doğru mu ya, acaba siyaseten mi yapılıyor yoksa gerçekten MASAK raporu ve de ekonomikle, ekonomilerde bir takım suçlar işlendi onun için mi yapılıyor?
Evet.
Kafalarda soru işaretleri kalıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla e, bunlar da borsaya olumsuz etkiliyor. Borsa başka hangi şirkette kime ne şekilde dokunacak bunlar bilinmiyor.
Hı.
Kime nereye kadar uzanacak bilinmiyor. O nedenden dolayı bazı şirketler borsada defter değerinin bile altına inmeye başlamış. Çok enteresan bir şey. Türkiye'nin köklü şirketleri neden? İnsanlar ürküyor ve her şeyi satıyor.
Evet.
Ee, geçen haftalarda da baktığınız zaman e, hisse senetlerinde mesela çok ciddi çıkış olmuş yabancı, yabancılar. Bunu almışlar ama hisse senedi tahvil almışlar ama hisse senedinden çıkmış hepsi. Bu da bir enteresan durum.
Hı hı.
İnsanlara şüphe uyandıracak bir takım gelişmeler bunlar. Daha önümüzdeki günler daha çok şey yaşanacak gibi görünüyor. Hatırlarsanız hep bunları konuşmuştuk. Şeyde ekonomi çok sıkışacak, o zaman enteresan gelişmeler yaşarız diye. Ekim, Kasım gibi enteresan gelişmeler yaşarız demiştik. O yaşa enteresan şeyleri yaşa- yaşıyoruz şu an. Daha derinleşebilir, daha derinleşebilir. Daha enteresan şeyler yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Kim kime ne kadar dokunacak bunu hep beraber göreceğiz. Ama ortalık epey gergin Ankara.
Onu hep beraber yaşayıp göreceğiz bakalım nereye kadar gidecek bu işin sonu.
Evet. Tabii bir taraftan da psikolojik seviyedir on bin puan.
Evet.
E, oraya da çok yaklaştı. Bakalım bundan sonra borsanın akıbeti ne olacak? Onu da ayrıca e, inceleyip değerlendireceğizdir tabii ki. Peki o zaman biraz da altına geçelim mi? Ne dersiniz? Her şeye meydan okuyor.
Geçelim.
Doların gücüne de meydan okuyor aslında.
Evet.
Biraz da o taraftan anlatır mısınız bize bu altın?
Şimdi Ebru Hanım, benim e, altının bir içsel nedenleri ve bir dışsal nedenler. İçeride zaten güvensizlik had safhada olduğu için insanlar e, tamamen şey gidiyor. Borsada da bu gelişmeler yaşanıyor. Yabancı sermaye gelmiyor. Yabancı sermaye ancak faize geliyor. Bu da çok enteresan. Bütün bunları topladığın zaman altın dışında gidebilecek hiçbir yer kalmamış insanlara. Altın ve e, gümüş ya da platinyum dışında insanların başka gidebileceği yer yok. O nedenle fark çok yüksek. yedi bin doların üzerinde e, yurt dışı ile Türkiye arasında ons baş, e, kilo başına altında fark var. Bu daha da büyük bir yanlış. Çünkü bu ne yapıyor biliyor musunuz? Masa altı, yani altın kaçakçılığı körü, şey yapıyor, körüklüyor açıkçası söylemek gerekirse artık yani başka şeyler daha nazik söylemeye çalışamam ama dilim varmıyor.
Evet.
Şu an resmen altın kaçakçılığı körükleniyor. Altın kaçakçılığı harlanıyor. Kaçakçı çok azak. Şimdi kilo da yedi bin dolar. Adam beş kilo gelirse, on kilo gelirse yetmiş bin dolar bir seferde para kazanacak. Bunu kaçakçılığı herkes yapar. Çok cazip.
Evet.
Sizin kaçakçılığı cazip hale getiriyorsunuz. Bu çok büyük hata, çok büyük bir yanlış. Ha, artık bunu görmeleri lazım. Ha, bakın bu kadar fark yokken, bin dolar fark varken bile bakan bakan yardımcıları yakalandı. Hatırlıyorsunuz Ankara'da altın getirirken, kaçak altın getirirken. E şimdi yedi bin dolara çıktığı zaman herkes yapar bu işi.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? İki sefer adam üç sefer gitse zengin olur zaten. iki yüz bin dolardan fazla para kazanır üç seferde. Bir ayda. E şimdi bunu yap, ya bu hale getirmemeniz lazım ekonomiyi.
Evet.
Maalesef bu hale getirdiler. Bu çok büyük bir hata. Diğer taraftan dünyaya baktığınız zaman dünyada da farklı gelişmeler olmuyor. Ebru Hanım, dünya epey karışık. Burada e, biraz geriye gitmek lazım. E, Florida valisi Trump seçime girerken ne demişti? Şöyle bir hafızamızı tazelerken biz Davos'taki Siyonist, Siyonistlere e, ülkeyi bırakmayacağız diyordu.
Evet.
Şimdi bu kavga Amerika'da inanılmaz şekilde harlanmış durumda. Trump diyor ki ben otuz beş bin demokrat çalışanı işten atacağım diyor. Bu sefer onlar diyor ki biz de bütçeye geçiniyoruz diyor. Bütçe geçmiyor. Amerika bütçesi şu an ve harcama yapamıyor. Bunun karşılık maaşları ödeyemediği için Beyaz Saray'daki ne kadar demokratlarsa hepsini işten atıyor Trump. Çok enteresan. Amerikan tarihinde böyle bir olay yok. Orası da başka bir yere doğru gidiyor. Yani işte iki bin on ikiler iki bin on üçlere dönmeye başladı. Türkiye'nin iki bin on iki iki bin on üçlere dönmeye başladı orası da. Başka bir yere doğru gidiyor.
Hani siyasetten onu başka şekilde tartışırız. Ama bu işte orada da devlete güvensizlik giderek artıyor. Ne yaptı bunun karşılığında? Ulusal Güvenlik Muhafızları Trump sokağa indirdi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Çok garip şeyler yaşıyor. Yani hiç dünya tarihinde olmayacak garip şeyler yaşıyor. Maalesef bugüne kadar hem Avrupa'yı hem Amerika herkes bize demokrasi getirecek diye yutturdu bizim siyasiler. Tamam mı halka? Aslında öyle değildi. Afrika'yı sömüren Batı bize nasıl demokrasi getirecekti? Hiç zaman getirmedi. Amerika'nın ve Avrupa'nın girdiği ülkelere baktığında hepsi battı. Dolayısıyla hem o ülkelerde hem şu anda kendi iç ülkelerinde herkes aynı şekilde hareket ettiği için ekonomik ve siyasal belirsizlik sürekli artıyor ve oraların insanları da artık sanal değil fiziki altın almaya başladı. Bu ne oldu? Fiziki altın, altın patladı gidiyor. Altın şu an frenleyecek hiçbir şey yok. Niye yok? Dünyada ekonomiyi toparlayacak bir gelişme yok. Hiçbir ülke kendi ekonomisini toparlamak için bir adım atmıyor. Herkes birbirinin fotokopisi gibi kopya çekiyor. Herkes birbirinin aynı yaptığı yapıyor. Oysa her ülkenin karakteristiği farklıdır. Ama maalesef bunu yapmıyorlar. Şu an belirsizlik çok artıyor. İşte İsrail'le gitti, Hamas'la anlaşıyorum dedi. Gazze'yi bombalamayı bıraktı, gitti Lübnan'ı bombaladı. Niye bombaladın Lübnan'ı? Niye bombaladın? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi Akdeniz'de sular ısınacak diyor. Yunanistan tarihinde hiç olmadığı kadar İsrail'le işbirliği yapıyor. Biz de Akdeniz'de stratejik ortaklığımız daha da gelişeceğiz İsrail'le diyor. Bu Türkiye'ye doğru bir hamle olarak görülüyor. Bu Avrupa'yı da karıştıracak, karıştıracak bir durum. Yani ortalık o kadar harlanmış ki. Tamam, bu harda insanların gideceği tek yer altın. Muhtemelen çok ciddi göçler yaşanacak önümüzdeki iki üç sene içerisinde. İnsanlar da bunu gördükleri için en rahat taşınacak şey altın.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlar fiziki altın alma peşinde herkes. Haklılar mı? Haklılar. Almanya'da haftada üç kez siren çalıyor. Niye? Rusya Avrupa'yı işgal edecek. Ya böyle bir, yani böyle bir şey olabilir mi? Olamaz ama sirenler şöyle herkes yer altına iniyor. Yani olacak şey değil. Yani öyle bir savaşın çıkma ihtimali şu an yok. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Dolayısıyla bütün bunlar altına inanılmaz körüklüyor. Altın fiyatlarını ve gümüş fiyatlarını inanılmaz körüklüyor. Önümüzdeki dönemde gümüş alttan daha da hızlı artacak. Yani altına gümüş beraber artacaklar. Çok da hızları da yükselecek maalesef. Ama e, şey e, daha da e, gümüş daha da hızlı artacak gibi görünüyor. Çünkü endüstriyel ihtiyaç da çok gümüşe. O nedenden dolayı daha da artacak gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Bir tek şey var burada. Trump-Putin görüşmesi var Macaristan. Budapeşte'de yapacak görüşme. O görüşmeden eğer olumlu bir şey çıkarsa artış hızı yavaşlar. Çıkmazsa yoluna tam gaz devam eder.
Evet. Evet, görünen o ki hem altın hem de gümüş için hem siyasilere güvensizlik hem de küresel finans sistemine yönelik güvenin azalması herhalde e, altını ve e, Gümüşü de simge haline getirmiş gibi görünüyor.
Evet.
Yoluna da böyle devam ediyor.
Devam edecek. Yani şu şey bir altın çağı denebilir bu işe. Yani tam bir altın çağı yaşanıyor <laughs> denebilir. Yani yetmiş birden beri hiç bu yaşanmamıştı.
Evet.
yetmiş, yani ilk defa hakikaten gerçekten bir altın çağı yaşanıyor de, demek yerinde olur. Daha da yaşanacak. Yani önümüzdeki günler çok gergin olacak. Ee, muhtemelen Pakistan, Afganistan gerginliği patlayacak. Çünkü Çin'in önünü tıkayan şu an Afganistan. E, ben Amerika tekrar ben oraya geri döneceğim diye Afganistan'a. E, Pakistan e, bir taraftan da Pakistan'ı tercih ediyor Afganistan. E, Pakistan geliyor bombalı, orası karışır. Uzak Doğu'nun karışma ihtimali çok yüksek. Orada çok enteresan gelişmeler var. Mikroçip işi, teknolojisi çok önemli. Uzak Doğu'da çip teknolojisine sahip bir tane şirket var, T M C G. Çin'in şirketi Hollanda dedi, ona Hollanda yönetimi el koydu. İki tane de Amerika'da var. Şimdi Çin'in bir teknolojiye ihtiyacı var.
Hı hı. Evet.
O teknoloji acaba Amerika'nın eline mi düşecek o konuda, yoksa gidip e, Tayland'a <laughs> çökecek mi oraya? Bunu hep beraber göreceğiz. Orada da bir gerginlik çıkması her an çıkabilir. Başka şeyler yaşanabilir. Bunu bakalım.
Evet.
Trump-Putin görüşmesi çok önemli. Bundan sonrasına Trump-Putin görüşmesi şekil verecek gibi görünüyor.
Evet. Peki. O zaman bu yayınımızda haftayı da tamamlamış olduk. Haftanın son işlem günüydü.
Evet.
Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Bir hafta sonra.
Pazartesi görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.